Aksa bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan Türkiye'nin halka açık en büyük enerji üreticisi. iki bin on beş öncesinde de bin dokuz yüz doksan yediden bu yana otuz tane farklı yatırım yaptık. Bunların içinde yenilenebilir, R E S, güneş, termik ve doğalgaz yatırımımız bulunmakta.
Subliminal mesajı verebildiğimi düşünüyorum bu renkle.
Kesinlikle zaten görür görmez dedi.
<laughs> Biraz yeşil enerjiden bahsedelim. Var mı plan program?
Tabii. iki bin otuz stratejimizin en büyük parçası yenilenebilir yatırım. Hem rüzgar hem güneş. Dünyanın en büyük I P P şirketleri kim dendiğinde akla bir Türk markası Aksa'nın gelmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Bu adım sayesinde Mali, Madagaskar, işte Özbekistan, şimdi Kazakistan, farklı coğrafyalarda operatif olarak davranma alışkanlığı edindik. Açıkçası biz niye kendimize çok güveniyoruz? Çünkü esnek, çalışma koşullarına uyum sağlayabilen ve güçlü bir ekibe sahibiz.
Merhabalar, İnfo Yatırım'ın YouTube kanalındasınız. Ben Mine Uzun, Çağlar Toros'la birlikte yakından tanıyalım e, serimize devam ediyoruz. Teklifimizi kırmayan Aksa Enerji'nin Kavacık'taki güzelim binasındayız an itibariyle. Cevdet Yalçın'la birlikte konuşacağız ve e, şirkete ilişkin ayrıntıları, son notları, yatırımcıların neler bilmesi gerektiğine e, dair ayrıntıları tartışacağız. Cevdet Yalçın kimdir diye soran varsa mali işlerden sorumlu başkan yardımcısı Aksa Enerji'nin C F O'su. Merhaba, hoş geldiniz. Daha doğrusu biz hoş geldik.
Merhabalar, çok sağ olun.
<laughs> Teşekkür ediyorum ağırladığınız için.
<laughs> Hoş buldunuz. Zevkle.
Hadi o zaman Aksa'yı tanıyalım.
Tabii. Aksa bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan Türkiye'nin halka açık en büyük enerji üreticisi. sekiz ülkede yirmi, on iki santralli, Allah söylettirdi, yirmi iki <laughs> santral dedim.
Hadi bakalım.
Hızlı yatırım yapan, yüzümüzü globalleşmeye çevirdi, çevirmiş olan bir şirketiz. iki bin on beş yılında Gana yatırımımızla beraber globalleşme adımlarımız başladı. Bu arada sakın yanlış mesaj gitmesin. Globalleşme derken Türkiye'yi unutmuyoruz. Biraz sonra sizlere yenilenebilir alanda yaptığımız yatırımları veya yapacağımız yatırımları bahsedeceğim. Ve iki bin on beş öncesinde de bin dokuz yüz doksan yediden bu yana otuz tane farklı yatırım yaptık. Bunların içinde yenilenebilir, R E S, güneş ve farklı yatırımlarımız, termik ve doğalgaz yatırımlarımız bulunmakta. otuz adet çok iddialı ve bazılarında globalleşme adımları için iki bin on beş yılında elimizden çıkardık. Özellikle rüzgar santrallerimiz. Hatta bu yenilenebilir furyası başlamadan önce elimizdeki portföy Türkiye'nin en büyük portföylerinden biriydi. Bunu özellikle dipnot olarak size vermek istedim. Cemil Bey'in en büyük hayaliydi. Tekrardan e, Sayın Cemil Kazancı aynı portföyü daha güçlü bir şekilde Türkiye'de yapmak. Globalleşme adımını atarken zaten şu anda eminim ki kameralara da e, yansıyordur. iki bin otuz stratejimiz üzerinde çalışıyoruz. Bunu Kazancı Holding çatısı altında çalışıyoruz. Tüm grup şirketleri, biraz önce sizlere bahsettiğim doğalgaz, jeneratör, biz, elektrik dağıtım ve turizm olarak baktığımızda iki bin otuza kadar çok büyük bir stratejiyle girmeyi planlıyoruz. Bunun lansmanını önümüzdeki günlerde yapacağız.
E, açıkçası Aksa Enerji'yi dünyada bilinen bir I P P şirketi yapmak istiyoruz. Hedefimiz bu. E, zaten Kaptan beyefendi yakından takip ediyordur. En son e, Kazakistan yatırımlarımızda yüz seksen megawatt yenilenebilir. Bu en son e, bildiğiniz üzere depolamalı pil olarak çıkan ihale kapsamında başvurularımız vardı. E, ilgili tebliğ gereğince ilk başta beş yüz megawatt bir e, onaydan sonra yatırımlarımıza başlayacağız. yüz seksen onaylandı. Yatırım sürecine giriyoruz. Umarım en kısa sürede yenilenebilir tekrardan dahil olmuş bir enerji şirketi görüyor olacaksınız. Çünkü bu en büyük sorulardan biri. Sonra biz Türkiye'de doğalgazdan üretim, Bolu'da termik santralimiz bulunmakta. Antalya'da, Şanlıurfa'da santrallerimiz var ve Kıbrıs'ta. Kıbrıs'taki santralimiz H F O. Biz Kıbrıs'ta Türkiye olarak görüyoruz. Yurt dışına geldiğimizde ise globalleşme adımları attığımız iki bin on beş yıllarından itibaren Gana'da faaliyet gösteriyoruz. Gana'dan sonra Mali, Madagaskar ve en son e, Orta Asya'da bir giriş yaptık. Ve bu girişi yedi yüz kırk megawattla Özbekistan'da yaptık. üç tane santral kurduk. İkisi Taşkent'te, bir tanesi Buhara'da, toplam yedi yüz kırk megawatt. Üçü de doğalgaz. Ee, ve bizim kontratlarımız yurt dışında, Kıbrıs dahil, bunu dipnot olarak vermek isterim, dolar dominated, yani e, dolara dayalı uzun vadeli P P A'ler yapıyoruz.
Her ne kadar Kıbrıs'ı yurt içi görsek de.
Evet, ama çünkü orada H F O fiyatlarına bağlantılı olduğu için H F O'yu dolar aldığımızdan otomatikman fiyatı da eskalasyonla beraber dolar yapmak zorundasınız. E, çünkü maliyeti de yansıtıyoruz biz. Baktığınızda yurt dışı kontratlarımızda da dolar var. Bunun ne artısı var? Niye bunu vurguluyorum? Biz esasında Türkiye'de faaliyet gösteren ve Türkiye piyasasından etkili çok gör-, görmemiz gereken bir şirketiz. Ama baktığınızda piyasaya, e, şu anda da zaten dalgalı bir piyasanın içerisindeyiz. Türkiye ile bazen aynı paralelde yukarı çıkıp veya bir e, düşüşe, düşüş gözlemliyoruz. Ama biz baktığınızda sekiz tane santralin, sekiz ülkede on iki santralin sekizi yurt dışında. E, satış gelirlerimizin yüzde doksanı, bu arada iki bin yirmi iki birazdan zaten size sorarsınız, ayrıyetten değineceğiz. iki bin yirmi iki yılında satış gelirlerimizin yüzde doksanı T L gerçekleşti ama EBITDA'nın yüzde ellisi. Bir önceki yıl iki bin yirmi birde ise satışların yüzde sekseni Türkiye, EBITDA'nın yüzde yirmisi Türkiye gerçekleşti. iki bin yirmi üçte biraz daha normalize olmayı, yani normal, normalleşmeyi görüyor olacağız hep beraber Türkiye piyasasından kaynaklı. Ama gene yurt dışının desteğiyle ve bizim global olma stratejimiz, sürdürülebilir yatırımlarımızın devamlılığıyla ayrışmamız gerekli olduğuna inanıyorum. Ve ayrışacağımıza da hep beraber şahit olacağız diye düşünüyorum. Aksa Enerji Özetle globalleşen dünyada globalleşme adımlarıyla birlikte e, lider I P P, dünyada lider I P P şirketi olmak için emin adımlarla ilerlemek.
Şimdi Çağlar Kap'ın canavarı olduğu kadar o e, EBITDA'ların, e, rakamların, e, finansal raporlamaların vesairenin de e, başka tür canavarı.
Tabii.
Onun için orayı hiç aranıza girmeyeyim, siz aranızda halledin.
Teşekkür ederim. Yani şöyle, benim zaten buraya gelme amacım, daha doğrusu Mine Hanım'ın beni buraya getirme amacı benim merak ettiğim soruları sormam için.
Tabii.
Yani televizyoncu gözünden ziyade biraz da araştırma gözünden bakalım diye.
<laughs> Finansal araştırma. Tabii.
E, biliyorsunuz yani en büyük Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesisiniz ve bununla birlikte hani yatırımcılar açısından da yatırımcıların da aklında birçok soru oluyor.
Çok sağ olun. Doğru.
E, hani şöyle biraz daha genelden ben aslında başlamak istiyorum.
Buyurun.
iki bin yirmi iki yılında en çok Rusya-Ukrayna Savaşı'nı konuştuk.
Doğru.
Rusya-Ukrayna Savaşı ile birlikte enflasyonu konuştuk. Enflasyonla birlikte de enerji fiyatlamalarını konuştuk. Zaten buradaki enerji fiyatlamaları iki bin yirmi ikide herhalde top noktasına kadar çıktı.
Doğru.
iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde de yavaş yavaş gerilemeye başlayan bir enerji fiyatları ve iki bin yirmi üç yılında da gerilemeye devam ediyor gibi gözüküyor. Şimdi bu enerji piyasasını iki bin yirmi üç yılında ne görüyorsunuz ve bunun Aksa Enerji'ye katkıları ya da zararı olacak mı?
Çok sağ olun soru için. Şimdi sizlerin de bildiği üzere iki bin yirmi iki bir Nisan itibariyle dünyamıza A U F geldi. Yani kaynakta e, de, destekleme fonu. Kaynak destekleme fonu diyebileceğimiz A U F dünyamıza geldi ve esasında piyasada fiyat ne oluşursa oluşsun belli bir tavan üzerinden bir fiyatlama mekanizması. Bu ayrı, yerli kömür ayrı, ithal kömür ayrı ve e, termik santral dediğimiz e, santraller dışında doğalgaza ayrı fiyatlama geldi. Yani üç farklı fiyat mekanizması oldu. O yüzden de sizlerin bahsettiği gibi Ukrayna Savaşı'ndan sonra, daha doğrusu enerji krizinden sonra bir dalgalanmaya gittik ama geçmişe geri dönersek esasında Türkiye'deki fiyat dalgalanması hatırlarsanız P T F'nin üç yüz, üç yüz T L çıktığı zamanlar vardı. iki bin yirmi bir Haziran Temmuz sonrası Ağustos ayında dalgalanmaya başladı hızlıcana. Rusya, e, Ukrayna Savaşı ile birlikte İ M daha da yukarı çıktı. dört bin beş yüzlere kadar gördük ve bir Nisan itibariyle A U F gelmesiyle K E P geldi. E, bu yüzden de bu K E P bir Ekim'e kadar da devam etmesini planlanıyor. E, bununla ilgili de açıklamalar geldi ilgili kurumlardan. E, bu gözle baktığımızda zaten fiyat ne olursa olsun bir cap olduğu için iki bin yirmi üçte de aynı şekilde aynı seviyelerde devam edecek bir Ekim'e kadar. Ama bir Ekim'den sonra fiyatlar ne olur öngörmek şimdiden çok zor. O yüzden de size ben açık açık şu olur diyemeyeceğim. Ama hep beraber görüyor olacağız. Ee, yurt dışı tarafına bakarsanız bize bir etkisi olmayacak. Biraz önce zaten size bahsettiğim gibi EBITDA'nın yüzde ellisi yurt dışından geldiğinden, iki bin yirmi birde ise yüzde sekseni yurt dışından geldiğinden dolayı iki bin yirmi üçte iki bin yirmi bire benzer kompozisyon yüzde altmış beş yetmiş. Zaten e, herkesin çok merak ettiği tahminimizi, beklentileri ne zaman açıklayacaksınız? E, siz sormadan ben cevaplayayım. Q bir yani birinci çeyrek raporumuz çıkmadan önce tahminlerimizi ve beklentilerimizi iki bin yirmi üç yatırımcılarımıza paylaşıyor olacağız.
Şimdi subliminal mesajı verebildiğimi düşünüyorum bu renkle.
Kesinlikle zaten görür görmez dedi.
<laughs> Biraz yeşil enerjiden bahsedelim. Var mı plan program?
Tabii. Açıkçası biraz önce iki bin otuz stratejimizi bahsettim. iki bin otuz stratejimizin en büyük e, parçası yenilenebilir yatırım. Hem rüzgar hem güneş. Ve hedefimiz dünyanın en büyük I P P şirketleri. Yani şu sorulduğunda dünyanın en büyük I P P şirketleri kim dendiğinde akla bir Türk markası Aksa'nın gelmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Ve iki bin otuzda da inşallah yüzde elli yenilenebilir portföyle birlikte, bu çok önemli. Altını çizmek istiyorum. Bundan sonra yapacağımız her yatırımı keza yüz seksen megawatt biraz önce bahsettim. Kap'ta da açıklamada bulunduk. Ve yeni başvurular onaylandıkça da açıklamalarımız gelecek. İlk etapta beş yüz megawatt. Bu yatırımı iki üç sene içerisinde gerekli izinler tamamlandıktan sonra bitirmeyi planlıyoruz. Ee, ilgili yatırımları yapacak kaynakta da biz bir öngörüsel olarak bir sıkıntı görmemekteyiz açıkçası. Yani Aksa'nın yeşili yolda <laughs> geliyor. Ama daha önce de söylediğim gibi biz esasında bu ligin oyuncusuyduk. En büyük oyuncularından biriydik iki bin on beş öncesinde. Ancak globalleşme adımlarını attığımız Gana yatırımları ve farklı ihtiyaçlardan kaynaklı olarak portföyümüzü elimizden çıkardık. Tekrardan bu ligin en büyük oyuncularından biri olacağımızı beyan edebilirim.
Eskişehir'de hafta sonu bir yedincisi düzenlenen Uluslararası bir Finans Zirvesi'ndeydim. Orada işte çeşitli sunumlar vesaireler yapıldı. O sunumlardan bir tanesi yenilenebilir enerjiyle ilgiliydi.
Hı hı.
E, ve cari açık üzerinde çok önemli bir işte yani çeşitli modellemeler yapılmış. O modellemeler sonucunda önemli bir cari açık e, pozitif etkisi e, olduğu da zaten saptanmış. O anlamda da bence hani, yani şirket olarak Aksa için çok önemli olmakla birlikte ülke ekonomisi açısından da e, sürdürülebilirlik e, vesaire açısından çok önemli görünüyor.
Sürdürülebilir olma açısından da. Aynen. Ben de, ben de mutabıkım sizlerle açıkçası. İnşallah yatırımlarımızı gerçekleştireceğiz. Hem şirketimize hem ülkemize yararları hep birlikte görüyor olacağız.
Globalleşen ve globalleşmeye devam eden gerçekten büyük bir şirketten söz ediyoruz. Hani biraz önce yenilenebilir enerji, yeşil enerji e, hani yatırımlarından biraz daha bahsettik gibi ama hani ben hem rengimden dolayı hem sizin renginizden dolayı <laughs> hani bu şöyle sorayım aslında soruyu. iki bin yirmi üçte Aksa Enerji'nin hani yatırım stratejisi ne olacak?
Öncelikle e, sürdürülebilir yatırım bizim e, izlediğimiz bir ilke. E, Kazakistan'da zaten bildiğiniz gibi iki yüz kırk megawattı açıkladık. Bu burada ilk, ilk defa yapacağımız bir yatırım konsepti. Hem ısı hem elektrik bulunmakta. Hem de kapasite anlaşması imzaladık ve kapasite var. Yani üç tane e, birleşen olan bir sözleşme imzaladık.
İlk önce stratejimiz var olan coğrafyalarda büyüme. Zaten Kumasi'de üç yüz elli megawatt bir yatırımımızı sizlerle paylaştık. Ee, Kazakistan'da yeni projelere bakıyoruz. Gana'da zaten açıkladık. Gana'da büyüme, Afrika'da. Afrika'da yeni projelere bakıyoruz. Ee, durmak yok. Yola devam. Mevcut sözleşmelerimizin uzatım süreçleri var. Onları konuşuyoruz. Yakından takip ettiğiniz için şimdi detayları paylaşmayayım. Ee, farklı şeyler var burada söyleyemeyeceğim. Çünkü e, <laughs> biliyorsunuz.
Yayını kapatınca söyler misiniz?
Yok, o da yok.
Yine içeriden öğrenenlerin ticaretine giremedik.
Herkese eşit, herkes, her, herkese eşit mesafe. Bizim zaten e, çok iyi biliyorsunuz sizler de. Biz normalde, şimdi bizim bana en büyük eleştiri şöyle geliyor. Niye çok az açıklama yapıyorsunuz? Ben de diyorum ki biz basın bülteni değil K A P. Veya K A P popüler bir işte sosyal medya aracı değil. Biz her zaman şunu izledik ve şunu savunduk. İnanın işte bizim Serdar Bey var, yönetim kurulu üyesi, işte Korkut Bey var, yönetim kurulu üyesi. Çekmecelerini açsan M O U, N D A yüzlerce. Yani salladım belki onlarca, çok abartmaya gerek yok şimdi siz varsınız diye de onlarca e, iyi niyet sözleşmeleri var. Ama bu şu demek değil, e, finalize oldu ve yapıyoruz demek değil. O yüzden biz hep son, sondaki anı bekliyoruz ve ona göre açıklamalarda bulunuyoruz.
Ben ona hep şöyle anlatıyorum. Bana da çok soru geliyor yayın yaparken. İşte kendi iştiraklerimizle ilgili ya da şirketle ilgili. Diyorum ki S P K ağzımıza acı biber sürer. Yapmayın arkadaşlar, ben konuşamam bu konuda. <laughs> E, durduk oturduk yere bize şey yapmayın. Başımızı belaya sokmayın.
Aynen.
O soruları sormayın diyorum. Dolayısıyla ben de sormayacağım. Sadece esprisi olsun diye e, bir üzerinden geçelim size.
Hiç sorun değil. Sorsanız da cevap veremeyeceğim için kısa olacak zaten soru cevap kısmı.
<laughs> Var mı e, bir merak?
Hemen bu sorunun üstüne bir soru daha sorayım mı?
Tabii.
İzin verirseniz.
Estağfurullah.
Şöyle, yatırımlardan bahsettik. Bir tane yatırımcı algısından. E, yatırımcı açısından ben aslında bir tane soru soracağım. Hem yatırım yapmaya devam ediyorsunuz hem de temettü dağıtıyorsunuz. Şimdi yatırımcı bunu nasıl anlamalı ya da siz yatırımcı olsanız bunu nasıl anlarsınız?
Bence bulunmaz Hint kumaşı. Çünkü hem yatırımlarını devamlı yapan, hem geçen seneyle birlikte ikinci temettümüzü de bugün bu röportajda hatta dağıtım için M K K dağıtımına gönderdik.
Dağıtım yapın, evet.
Ee, açıkçası bana nasip oldu hem birincisi hem ikincisi ve biz açıkçası sürdürülebilirlik açısından yatırımlarımızı gözeterek e, bundan sonrası için de tabii ki bu karar Aksa Enerji'nin değil, Kazancı Holding Yönetim Kurulu üyelerinin vereceği bir karardır. Onu da belirtmek isterim. Biz önerimizi her sene masaya getireceğiz. Ama bu önerinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini her zaman sürdürülebilir yatırımlarımızı dikkate alarak yapacağız. Bence bu yatırımcılar açısından pozitif bir algı. Çünkü her ikisini de yapmak cidden güç. Hem temettü dağıtacaksınız hem yatırımınıza bir yandan devam edeceksiniz. Bence pozitif algılanması gereken bir süreç.
Peki o zaman son soruyu da ben sorayım. Benim kafamda hep böyle beş yıl sonrası e, ile ilgili sorular vardı ama siz iki bin otuz yazmışsınız.
Buyurun.
E, tam da altında ben oturuyorum. <laughs> Dolayısıyla iki bin otuz soracağım ben de.
Bu arada çok uyumlu oldunuz yaşlı olarak.
E, evet. Aksa'nın yüzü olacağım galiba arkadaşlar.
Tabii. Büyük ihtimalle.
<laughs> iki bin otuz soracağım ben. iki bin otuz, e, şimdi hem bir anladığım kadarıyla hem yatırımlara devam hem temettü ödemesi, biz bir emeklilik şirketi olacağız iddiası görüyorum orada.
Tabii. İnşallah.
Diğer yanıyla e, uzun vadeli yatırımlar sürdürülebilir, işte pek çok farklı ülkede var olma, e, işte şeyi e, dünyada Türkiye'yi temsil edecek önemli bir Türk e, markası olma gibi hedeflerden zaten bahsettiniz. Çok ulaşması zor hedefler aslında bunlar ama belli ki bunun için birkaç adım atmışsınız. İlk adımında değilsiniz.
Tabii.
Dolayısıyla bir iki bin otuz projesi, e, projeksiyonu dinlemek isterim ben.
Zaten iki bin on beşte biz ilk adımımızı Gana ile attık. Daha önce de birkaç defa tekrarladım çünkü bizim için çok önemli bir adımdı o. O adım sayesinde Mali, Madagaskar, işte Özbekistan, şimdi Kazakistan, farklı coğrafyalarda operatif olarak davranma alışkanlığı edindik. Açıkçası biz niye kendimize çok güveniyoruz? Biz çünkü flexible, yani esnek, çalışma koşullarına uyum sağlayabilen ve güçlü bir ekibe sahibiz. Hem kurulum aşamasında hem finansal tarafta ve diğer aklınıza gelecek taraflarda. Bu bir kültür. iki bin on beşten bu yana devam ettik ve geldik. İnşallah hani ülkemizin ve dünyanın işte savaşlar olmadan devam eder. Ben hep bunu söylüyorum. Yani dostluk, barış her zaman herkes ister ama iki bin on beşten bu yana baktığımızda dünya farklı krizlerden geçti. Ve biz bu krizleri de yönetmeyi öğrendik. Çünkü farklı coğrafyalarda operasyon yürütmek cidden hem emek isteyen hem de zor bir süreç. Sayın Cemil Kazancı'nın inanın herhalde şu anda Türkiye'nin en fazla yolculuk yapan iş adamı olabilir. Yılın neredeyse yüz elli günü yurt dışında. Bizler de ekip olarak yurt dışındayız. Ee, güçlü bir ekibe sahibiz.
Evet, sizden randevu almak bu açıdan çok zor oldu.
Ee, özür dilerim onun için de. Herkesin önünde.
Estağfurullah. Burak Bey'le konuşuyoruz, diyor ki yurt dışında, yurt dışına gitti, yurt dışından dönecek, yurt dışında, yurt dışına gitti, yurt dışından dönecek.
<laughs> Hasta hasta deseydiniz keşke Burak Bey. Neyse. Bu arada biz e, çok yakın takip eden yatırımcı bir kitlemiz var. Bazen şaşırıyorum. Bir ülkeye gidiyorum, mesaj geliyor. Cevdet Bey, oranın istakozu güzel. Sen nereden? Meğersem uçak e, saatlerini ve şeylerini takip ediyorlarmış. Bizim e, yani yatırımcılarımız.
Biraz korkutucu sanki bu.
Evet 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 böyle bir şey, Netflix Netflix dizi serisi gibi.
<laughs> Ben bir çekindim.
Ee, özetle iki bin on beşte başlayan yolculuğumuza mevcut olan e, ülkelerde operasyonumuzu büyüterek yeni pazarlar, özellikle Avrupa, Amerika, yani planlarımız Amerika'da var. Ya açıkçası beş kıtada e, vizyon olarak baktığımızda beş kıtada operasyon gösteren bir I P P şirketi olma hayalimiz var.
Borsa İstanbul'da işlem gören BIST otuz şirketlerinden bir tanesinin genç ve dinamik C F O'suyla röportaj yapıyorum.
Çok naziksiniz.
Şimdi bu, e, benim için de bir gurur ve sizin de, e, büyük ihtimal birçok kişinin hani burada örnek alabileceği bir kişisiniz.
Aksa Enerji'de sizi en çok heyecanlandıran durum ne?
Çok sağ olun, çok naziksiniz öncelikle. İltifatınız için teşekkür ederim. Global bir oyuncu olması ve yatırımlarını devamlı şekilde yapıyor olması. Yani bazılarına çalışmak dendiğinde korku gelebilir ama ben heyecanlanıyorum. Yani bir gün Kazakistan'da, bir gün Özbekistan'da, bir gün Gana'da olmak, işte yeni yatırım yapacağımız yerleri ziyaret etmek, farklı insanlarla konuşmak, farklı kültürleri tanımak ve en önemlisi ülken için bir şeyler yapıyor hissi. Çünkü baktığınızda yatırımcısınız, gidiyorsunuz bir ülkeye ama ülkeye giderken iki şey temsil ediyorsunuz esasında. Benim Cevdet Yalçın olmam çok önemli değil burada. Yani bizler kalıcı değiliz. Kalanlar ülkemiz ve Aksa. Ee, ve gurur duyuyorsun. Yani bu farklı bakanlıklar olabiliyor, işte bankalar olabiliyor, farklı kurumlar olabiliyor. Ben açıkçası gurur duyuyorum. Ve o yüzden de Aksa'da çalışmaktan çok memnunum. Zaten işte beşinci seneme girdim. İlk buraya mali işler direktörü olarak başladım. İki senedir de C F O'luk görevindeyim. Ee, ve durmadan da çalışmaya devam ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz ağırladığınız için bizi ve özellikle de yatırımcılara finansal okuryazarlık anlamında katkı sunmamıza yardımcı olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Her zaman.
Aksa'yı böylece yakından tanımış olduk. Cevdet Yalçın Mali İşler'den sorumlu başkan yardımcısı, C F O'su bize şirketi olduğu gibi anlattı. Çok samimi bir röportaj oldu kanaatindeyim. Aksa Enerji ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi de bu yayının içerisinde bulacağınızdan eminim diyeyim. Bir başka yakından tanıyalım da görüşeceğiz. Hoşça kalın.